Evet kıymetli kardeşlerim, bu karşıdaki camimiz Amberiye'deki, bu mahallenin ismi Amberiye, Amberiye Mahallesi. Amberiye'deki Hamidiye Camisi. Ee, bu güzel caminin yapılmasının sebebi, biliyorsunuz İstanbul'da Sirkeci tren garından buraya, Medine'ye Abdülhamit Han Hazretleri tren rayları döşettirmiş. Ölü adam diye gördükleri o zamanın Osmanlısını içten içe yıkmaya çalışırlarken Abdülhamit Han buraların yapılmasına da özen gösteriyormuş. Ve buralara nice ülkeleri geçerek buralara gelmişler. Ve çok faaliyet göstermiş buralar. Bu tren garındaki şeyler çok faaliyet göstermiş. Buraya bu caminin yapılmasının hikmeti ise işte burada görev yapan o bir paşa, Osmanlı zamanında buraya görev yapan paşa buraları nasıl teftiş yapıp her şey yerinde mi diye kontrol edip giderken işte gelmeden önce Abdülhamit Han demiş ki oradan bize bir avuç bir toprak getir demiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Nebevisi'nden bize bir avuç toprak getir demiş. Paşa tabii ki buradan tam trene binerken son anda aklına gelmiş. Ya ben nasıl yapacağım? Abdülhamit Han'ın sözünü de kırmamam lazım. Trenden koşmuş, o yerin bulunduğu yerden bir avuç toprak alıp Abdülhamit Han'a götürmüş. Abdülhamit Han Hazretleri buraya gelmedi ha. Toprağı alıyor, bir kokluyor. Diyor ki ne diyor, bu Babü Selam'dan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ravzasından, türbeden, o civardan gelen bir toprak değil diyor. Bu toprağın farklı bir kokusu var diyor. Bu oradan gelmedi diyor. Paşa diyor ki evet efendim, tren kalkmak üzereydi. Son anda gittim. En yakın alabildiğim yerden, Ravza'ya kadar yaklaşabileceğim, treni de kaçırmamak için en yakın yerden aldım toprağı, öyle getirdim. Öyle mi öyle. O zaman git diyor oraya cami yap bakalım diyor. Bir rivayete göre ahlat taşından o cami yapılmış. Biz buraya evvelki senelerde geldiğimizde burada bir amca vardı. Tesbih falan satıyordu. O amca bize dedi ki aslında bu cami ceza camisidir. Abdülhamit Han o paşaya ceza olarak o camiyi yaptırmıştır. Ve o cami öyle bir yapılmış ki minaresinin e, taş sayıları, işte sağdan sola dizili olan taş sayıları, işte birinci katların taş sayısı, üstündeki kubbelerin taş sayıları, bunların hepsinin farklı farklı manaları varmış. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure var. O zaman şurası şu kadar yüz on dört taş olsun, basamak olsun minareye çıkarken. İşte şu içinde altı bin altı yüz altmış altı ayet var. O zaman taşların sayısı altı bin altı yüz altmış altı olsun. İşte şurasında altı yüz sayfa var. O zaman burası altı yüz olsun. Şu kadarı şöyle olsun deyip özel bir mimaristik değeri olan çok kıymetli bir cami. Burası Amberiye mahallesindeki Hamidiye Camisi ecdadımız tarafından yapılan, günümüzce hala faal olan çok güzel bir cami. Bundan yirmi otuz kırk sene önce gelseydiniz şu civarlarda hep araba tamirhaneleri, yağlar dökülmüş, anlatanlar öyle anlatıyor. Buralar mezbelelik, hiç kimsenin umrunda değil. Gene Türkiye'nin girişimiyle Allah razı olsun buraları böyle ihya etmişler, kalkındırmışlar. Şimdi içinde şu bulunduğumuz tren garına geldiğimiz zaman bu tren garı işte Sirkeci'den kalkan trenlerin gelip durduğu <laughs> çok önemli bir hac taşıma me- merkezi olmuş. Hacılar buraya kadar trenlerle, buradan sonrasında artık otobüs ne vasıta varsa deve, at, buralardan Mekke istikametine doğru hac vazifelerini yapmaya giderlermiş.
Tren çalışmış yani.
Hem de senelerce çalışmış. Hayakallah. Hepsini. Ha, hepsini al da dağıtın şu millete hadi.
Eyvallah hacı.
Hayakallah, cezakallahu hayır. Osmanlı zamanında burası bilfiil tren garı olarak kullanılmış. Evvelki senelerde biz geldiğimizde bu yapının iki katlı olduğunu ve içerisinde de Kur'an-ı Azimüşşan'ın eski nuskaları, trenlerden, raylardan kalan anahtarlar, eski trende kullanılan şeyler. Burası bildiğiniz müzeydi, iki katlı. Hem de çok değerli eşyaların, Osmanlı'dan kalma değerli eşyaların bulunduğu bir müzeydi. İçeride ne var? O sağ taraftan, bu tren garının sağından içeriye giriş vardı. Oraya girişte de Osmanlı zamanından kalma tüfekler, kılıçlar, eski saatler, bizim askeriyemizden kalma çok eski kıymetli eşyaların orada olduğunu gördüm, gördüm. Ben kendim de gördüm, girenler de görmüştür. Tıpkı bir tarihi müzeyi geziyormuşsun gibi içeride büyük bir gezi yaptık. İnşallah o tarafa da gidip size göstereceğiz. O zamandan kalma eski bir treni de şimdi oraya koymuşlar. Trenlerin yapılışındaki en önemli hikmet de şöyle. Trenler Sirkeci garından kalkıp buraya gelene kadar her zaman sadece gidiş istikametine, yani Sirkeci'den buraya gelirkenki istikametine göre sol kapısı, sadece sol kapısı olan trenler inşa etmişler. Yani buradan Sirkeci'ye giderken de sadece sağında kapı olan, yani sol tarafında çıkışı olmayan trenler inşa etmişler. Onun da hikmeti şu: dedemiz o trenleri, o vagonları yaparken demiş ki bu tren Sirkeci'den binecek, Medine'de inecekler. Rayları ona göre şekil verip buradan baktığınızda şimdi görünmüyor. Bu büyük yapı var. Şu ileride Mescid-i Nebevi var. Tam görünmüyor. Bak minarelerin göründüğü yer var. Buraya tam geldiğinde hacılar trenden inerken kapıları, yüzleri Efendimiz'e dönük selamlaya selamlaya insinler diye trenin vagonlarını tek kapılı yapmışlar, haberiniz olsun. Dedemiz buralara çok ehemmiyet vermiş. Dedelerimiz buralara çok özenmiş ve e, diğer yerlere de verebilirsin abi, bak orada da ümreciler var.
Arkalarına da verebilirsin.
Ve dedelerimiz buralara çok dikkat etmiş. Ve niçin buralara dikkat etmiş? Çünkü burada Allah'ın Habibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem var. Bakın otuz altı Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri de dahil kaç tane otuz altı tane sultanımız var. O kadar devlet işleriyle meşgul olmuşlar. Bir kere bile bu kutsal mekanlara gelememişler. Fotoğraf yok, bir şey yok. Maket yaptırıp maketine bakayım bari. Gidin orada bana oranın aynısının maketini yaptırın getirin demiş. Topkapı Kutsal ve Emanetler Müzesi'nde görürsünüz. Maketi orada bulunuyor. Bu Mescid-i Nebevi'nin. Dolayısıyla bizler buraları ziyaret ederken lütfen şu manevi hikmetle dolu olalım. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyim. Ben onun sünnetini yaşamak zorundayım. Hele ki Allah'ın bir kulu olarak farzları zaten mecburen yapmak zorundayım. Eğer farzları yapmazsak sünnetlerin bir önemi var mı? Yok. İstersen buraları altınla donat. Hiçbir faydası yok. Kıymetli kardeşlerim, bu tren garının da çok güzel bir anlatımı vardı. Şimdi o sağ taraftaki tren vagonunu size göstermeden önce şu sol tarafa doğru birazcık sizi güneşe doğru yoracağım. Beni takip ediniz. Ben aldım abi, tamam.
Ha.
Hı hı.
Ha. Olsun oğlum. Sen aldın mı?
Reddedemeyiz de şimdi. Ah bir açsalar var, acı var, ye onu ye.
Yedim ben. Vagon eski vagonlar duruyor. Lokomotif belki yerde var da.
He, şuraya en yakın bir tane koymuşlar. O tarafa yaklaşınca he, oradan görürüz onu.
Öbür taraf.
Heh. Çok az kaldı, az kaldı.
Bebeğin şurada da var da o çekmiyor.
Olur.
Şurada. Beyaz.
ما في كلهم يدورون.
Develer, develer sen
Heh.
Şu kubbeyi görüyorsanız durabilirsiniz. Özellikle oraya getirdim sizi. Daha da ileriye yormayayım.
Develerin yanına sonra gidecek miyiz hocam?
Şu kubbeyi görüyorsanız durabilirsiniz. Şurayı.
Geliyor.
Şurayı gö- kubbeyi görenler durabilir. Fazla yürütmeyeyim sizi.
Biraz sonra develer sonra da gidelim.
Evet hadi arka taraf. Biraz gel bu tarafa, acele et. Arka taraf hadi. Şu kubbeyi görenler durabilir. Kısa birkaç dakikanızı alacağım. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayete göre Bedir'e giderken Mescid-i Nebevi'den çıkıyor askerleriyle birlikte buraya geldiklerinde suya ihtiyacı oluyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve bir kırba sudan, yani bir artık kırbaya nasıl denir o bir bidon diyeyim, bir bidon sudan, heh, bir bidon sudan bütün sahabe-i kiram efendilerimiz ve bineklerini suladığı yer işte bu karşıda kubbe gördüğünüz yer. Bu mekana geliyor. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duruyor. Su olmadığı için oraya bir askerin kuyusun, bir askerin bir bidonluk suyundan kaç yüz kişi Allah'ın izniyle hem abdestlerini hem hayvanlar için ihtiyaçları için suları hem mataralarını, bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizenin, mucizesinin gerçekleştiği bir mescit. Orası şu anda bir mescit halinde. Ondan sonraki sahabe-i kiram döneminde oraya bir kuyu e, açıyorlar ve kuyunun suyu o kadar güzelmiş ki ilk çıkan suyu tabi daha sonraki Osmanlı zamanında kuyu haline getirip ilk çıkan suyu hemen Osmanlı'ya, padişahlara buradan gönderiyorlar işte. Burası da Peygamberimizin mucizesinin gerçekleştirdiği bir mekan. Ona göre yani tren garından, Anberiye Camisi'nden T bin üç yüz bin beş yüz sene önce burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizesinin gerçekleştiği bu mekanı unutmayalım. Buraları Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirerek yad edelim. Allah Teala Hazretleri Efendimiz'e sonsuz salatu selam eylesin. Allah razı olsun. Şimdi şu tren vagonunu size gösterelim. Ondan sonra da bitiyor zaten ziyaretimiz.
Bize de açık oluvereydi çok güzel olurdu da. Brandalar bitmiş ama bize açık değil.
Hacdan sonra belki.
Biraz da özel açmıyor. Sanki kasıtlı yapıyorlar.
Hac, işte bak tam bitirmeden açmıyorlar. Tam dört dörtlük yapınca açıyorlar.
İnşallah öyledir.
Hacdan sonra muhtemelen açarlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Bilmiyorum, belki hacdan sonra dedi oradaki görevli de.
Deveye bineceğiz. La deveye niye bineceğim? Ne kadar pahalıdır o şimdi. Bende var, gel Rafet abi.
Su var mı hocam?
Var çantamda.
İçebilir miyim?
Sen içemezsin, yaşlılar var. Yaşlılara hürmet. Ama hiçbir yaşlı içmezse sen içebilirsin. Al önce yaşlılara ikram et. Onlar içmezse sen iç. Hem sen de sevap kazan.
Ha var mı su?
Var var. Al.
Yani bu yaşlıya bir tane verebilirsin.
Tabii abi bidonu lazım sadece. Benim bidonum az. Bidonlarını biriktirmek için aldıydım.
Bir tane var zaten.
İki tane vardı la. Karıştır. Ehe orada. Ha buradan da görünüyor. Eğer yürümeyecekse oraya.
Ha, görünüyorsa ha, gerek yok.
Şuradan da görünüyor. Bir bakıver abi.
Yok ki. O şey var.
Vagon vagon.
Lokomotif değil de ha vagon. Vagon.
Lokomotifi zaten yok canım.
Hocam.
Tamam vagon orada.
Sade vagon var.
Aşağı taraftan gözüküyor zaten o.
He, oraya yakınına da gidebiliriz.
Gerek yok.
Felaket temizdir hem de bir görsen. Acayip içilir, bir güzel hasta eder.
İçmeyin Şükrü.
<laughs> Oğlum nereye olduğu belirsiz suyu niye içiyorsunuz? Abi oradan dolanıp önüne gidebiliriz.
Gidelim mi sen?
Gidelim. E, buraya kadar gelmişken ona gidelim yani.
Gidelim. Aynen. Gidelim bence de.
He. Bu kaçınılmaz yani. Buralar bizim bizim toprağımız buralar. Klimalar falan çıkmış daha.
Belli işte bizim olduğu için.
Her gelip ziyaret etti. Ziyaret etmesin diye kapatmışlar orayı.
Yok abi yok, tamirat tadilat için.
Ya eskiden burası şeyle kapalıydı. Brandalarla kapalıydı. Ya onu sökmüşler ama şey devam ediyor.
Bak orada da bir vagon var. Aman yavaş.
Eski bir tane orada var herhalde.
Orada da bir vagon koymuşlar. Onun olduğu yerde raylar da var. Evet. Burada da var. Evet yolu belli canım.
Şeyi söylemeyi unuttum hocam.
Evet.
Raylara keçe serildiğini.
Ee, ses olmasın diye.
İçer misin? Ayırdım sana ayırdım.
İç abi iç.
Kardeş payı yaptım.
Hacı niye böyle yapıyorsun ya?
Kardeş payı yaptım. Ben taşırım senin için.
<laughs> Seni de kıramıyorum ama.
Estağfurullah.
Ay.
Hocam şişeyi ben alabilir miyim?
Şişe Ahmet hocama lazım.
Ne yapacaksın şişeyi? Ha.
Zemzem.
Vay uyanık seni. Ben de bir tek kendim uyanığım zannediyorum ya.
Bunlar iyi oluyor.
Bu dünyada bir uyanık var, o da benim zannediyorum.
Ha sen de mi biriktiriyorsun? O zaman geri at.
<laughs> Yok yok al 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 al.
Attım ya.
Al al.
Bak hocam at.
Oo bizim sofiler geliyor ya.
He.
Ey mübarekler ya. Bunları dinlemek lazım.
Oo.
Tamam tamam. Ben hemen şey yapayım. Hocam doğru şeyin arasına koydum elmazlar.
Allah Allah, gerçekten mi ya? Keşke birkaç kere daha zorlasaydınız. Belki açılırdı ya.
Hocam hocam.
Efendim?
Şu tren şişesini bana resmini atayım. Video hediye resmini atacağım.
Şuradan da kare kodunu okutup oraya bakabilirsiniz.
Neyine bakıyoruz?
Patates yapıyor mu? Soğan yapıyor mu? Ona bakarsın mesela. Değil mi? Veya kökleri yere ne kadar, kaç metre giriyor?
Hocam yol şura mı?
Hayır oğlum, şuraya bak. Şu dağın üst tarafında.
Hocam şura değil mi?
Nere? Şura.
Yok şura.
Sen neyi bana soruyorsun ben onu anlamadım. Heh. Neyi soruyorsun?
Rayları.
Aa, ray. Evet, iki tane var. Ray. Oğlum ezik misiniz la? <laughs> O görmüyor mu ray işte? <laughs>
Hayır görüyoruz da hocam. Yani o günden kal eski şeyler mi yoksa sonradan mı yapmışlar?
Sonradan yapmışlardır canım.
Ha.
Bu da demek ki yük taşıyan başka bir ray ola- şey tren olabilir.
Yo yo bunlara diyorum iyi bari diyorum bunu bırakmışlar ya.
Acaba işte Osmanlı'dan mı kalma onu bilmiyoruz ya. Eski ama bunların kendi kullandığı belki eski bir vagon da olabilir.
He.
Onu bilmiyoruz yani.
Ya temsili bir şey de olabilir ya da o zamandan kalan da olabilir.
Heh. Heh, aynen.
Biraz eski bir şey ama yani.
Evet evet eski.
Muhtemel buradaki kalanlardandır diye düşünüyorum.
Şunun içinde güzel bir müze vardı. Bir de arkasındakinin içinde de çok güzel bir müze vardı.
He.
İkisine de girmiştim ben.
Zaten bura açık hava müzesi. Böyle de geziliyor. Sonra burada da şey yapıyorlar.
Abi sanki ileride de bir lokomotif var ha.
Var var orada da var ya işte az önce gördüğümüz oydu.
Ha ben görmedim onu.
Lokomotif mi?
Lokomotif var orada bak.
Ha ileride o bak. Gözüküyor ya siyah.
He he o da lokomotif işte bak.
He, ama duvardan şeyi kalıyor. İçine girmeyince gözükmez.
Ha. Ben lokomotif olduğunu bilmiyordum.
O eskiden bu taraftaydı o. Şuralarda duruyordu.
Lokomotif var mıydı?
Tabii burada duruyordu.
Ha ben onu görmedim.
Götürmüşler sonra.
Ben geldim burada sadece vagonlar vardı.
Yok. Ben gördüm onu.
Ha. Aslında.
Hatta iki taneydi. Bir tane de değil.
Ya. Aslında onlara da bakmak lazım. Onlar hangi malı, ney malı.
Ahmet hocam gezi bitti mi?
Bitti.
Ay.
Ah tamam sen buradasın biz gidiyoruz tamam.
Ha, gidelim hadi otele. Ahmet hocam.
Çok yoruldum.
Otele gitmeyeceğiz ki.
Nereye?
Başka bir geziye gidiyoruz.
Ya Allah'ım be.
<laughs>
Ayaklarım koptu.
Bir şey olmaz.
Her yerde nasıl belli oluyoruz değil mi?
Hela.
<laughs> Yani bakar bakmaz tamam diyoruz.
Harbiden.
Bunlar bizimkiler.
Şükürler olsun. Allah sayılarını arttırsın.
Amin. Belli oluyor değil mi?
Tabii canım hemen bak bak diye bir daha bunlar bizim.
E, yepyeşilsin anladım ben seni iki dakikada. A, orada Ahmet Hoca nerede diyorum. Bir baktım orada çıktın.
Büyük hoca falan var mıdır ki başlarında hocam?
Vardır canım. Kebir hoca vardır.
Kim vardır ama?
Hocanın küçüğü mü olur Allah'ın seversen. Hocaların hepsi büyük.
E tabii canım orası burada da.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Burayla ilgili en önemli kıssalardan bir tanesi de biliyorsunuz Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen ayeti celilede Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki La terfa'u asfatakum fev Bismillahirrahmanirrahim. La terfa'u asfatakum fevka savtin nebi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sesinden sesinizi sakın yükseltmeyin diye Allah Kur'an'da bütün sahabe efendilerimize özellikle uyarıda bulunuyor. İşte Mescid-i Nebevi'ye <clears throat> Sirkeci'den gelen bu trenler Medine yakınlarından itibaren demir yollarına keçelerden örtüler yüklenerek, keçelerden örtüler serilerek demirin demire e, çarparak ses çıkartmasını önleyerek buralara getirmişler ki o trenin tekerleği raylara çarpa çarpa demir sesi çıkartıp da Resulullah'ın sesinden daha yüksek bir ses olmasın, onun kabrine birazcık eziyet olmasın diye raylara keçe döşemişler Osmanlı zamanında. Yani buraya sadece hizmet değil, ahlak getirmiş dedelerimiz. Buraya sadece hizmet değil, özveri, bir kişilik, bir duruş, bir İslam'ın edebini getirmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ya, ben ahlakı tamamlamak için gönderildim. İşte sanki tabiri caizse Osmanlı İmparatorluğu'nda da dedelerimiz buradaki Araplara ahlakı tamamlamayı bir rivayette demek ki özetlemiş. Yeni kafileler de geliyor. Onlara da bu yolu bırakalım. Onlar da güzel yerlerin izinden, ziyaretinden faydalansın. Bugünlük bizim ziyaretimiz bu kadar. Buradan şimdi Ravza'ya doğru geçiyoruz. Buyurun takip edin inşallah. Orası has- hastaneydi herhalde. Şu hastanenin devamı bir yer ama oku- okudum da üstünü anlayamadım ablaya.